İznik'te zeytin ağaçlarının arasında göl kenarında çok güzel bir oteldeyiz. Otel Eleia'dayız. Yanımda otelin sahibi ve işletmecisi Eylem Hanım var. Eylem Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz İznik'imize ve otelimize.
Teşekkür ediyoruz. Ben hemen otelin ismiyle girmek istiyorum. Otel Eleia.
Evet. Ee, Eleia Yunan mitolojisinde ölümsüzlük ağacı, sonsuzluk ağacı, zeytini simgeliyor. Ee, bu yüzden de otel yapılmaya başlandığında, e, araştırmalara başladığımda hani eski bir isim olsun, İznik'i, zeytini e, çağrıştırsın istemiştim. E, otelimizin arazisi de bir zeytin e, bahçesi içerisindeydi. E, bu sebeple de Eleia ismi ilk gördüğümde beni vurdu. E, ve anlamı çok e, değerli ve birçok kutsal kitapta da yer alıyor e, zeytin. O yüzden de e, Eleia ismine karar verdik ve e, herkesin, gelen misafirlerimizin de çok dikkatini çeken bir isim. E, iyi ki Eleia ismini verdik diye düşünüyoruz. Çünkü çok güzel yansıtıyor oteli.
Evet, gerçekten çok da yakışmış. İznik'in de zaten zeytini meşhur.
Evet.
Ee, çok da güzel olmuş. İsmi siz bulmuşsunuz. Otelin her tarafına elinizdeymiş. E, dekoru çok güzel.
Evet, evet.
Girişte hemen cezbediyor ve dikkat çekici. Sanırım her tarafıyla siz ilgilendiniz.
Teşekkür ederim. Evet, yani büyük e, çoğunluğuyla eşim ve ben ilgilendik. E, yapım aşamasında işte yerdeki seramiklerden, banyolarda ve e, oda içerisinde bulunan yer döşemelerinden duvarına kadar, sonrasında mobilyalarda yine aynı şekilde. E, evet, evet, evet.
Arkamızda e, İznik çinileri, değil mi?
Onlar da e, orijinal İznik altyapı İznik çinileri.
İznik'in en önemli kültürel değerlerinden biri.
E, gelen misafirlerimiz İznik içerisinde de geziyorlar ama e, yanı sıra e, burada da yine e, özel İznik çinilerini görebiliyorlar. E, İznik'in her yerinde e, İznik dükkan, çini dükkanlarına rastlayabilirsiniz. E, İznik çinisiyle, zeytiniyle, zeytinyağıyla e, ünlü bir yer, meşhur bir yer. E, açıkçası otelin her yerinde de hem seramiklerinde hem banyo seramiklerinde çiniye yer verdik.
Gerçekten çok da güzel emek vermişsiniz. Kaç odanız var ve burada ne gibi hizmetler sunuyorsunuz?
E,
Çok güzel bahçeniz var bir kere.
evet, evet, teşekkür ederim.
Mutlaka bahçenizi değişik organizasyonlarda kullanıyorsunuzdur.
Evet, evet, kesinlikle. yirmi iki odamız var. E, elli yatak kapasiteli bir oteliz.
E, bunun yanı sıra, yanı sıra üçüncü katımızda bir üç yüz kişilik e, hem konferans hem de e, etkinlik salonumuz var. Bahçemiz de dediğiniz gibi çok geniş. E, hem doğum günü, nişan, kına e, ya da düğün, nikah organizasyonlarına da ev sahipliği yapıyoruz. E, açıkçası çok tercih edilen, e, bu konularda da çok tercih edilen bir oteliz.
Çok güzel. Bu sizin hizmetinizin e, güzelliğinden, özeninden de kaynaklanıyordur mutlaka.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biraz İznik'e değinmek istiyorum. Şimdi İznik özel bir ilçe. Cittaslow aynı zamanda sakin şehirlerden biri.
Evet.
E, doğası, tarihi, e, tarihiyle adeta bir açık hava müzesi zaten. Doğası ve gölü bambaşka. Peki gelen müşteri profilinize değinirsek e, daha çok hangi zamanlarda e, yoğunluk oluyor ve e, turist geliyor mu? Nasıl bir müşteri profiliniz var? Ve İznik'te turizm desem nasıl anlatırsınız?
Ee,
Burada hizmet sektöründeki bir kadın olarak.
evet. Ee, yılın on iki ayı e, müşterimiz yoğun ama özellikle hafta sonları, bahar, yaz ve sonbahar dönemi, ilkbahar ve e, sonbahar döneminde daha yoğun bir e, gelen misafirimiz var. Yerli ya da yabancı turist olmak üzere. Ee, İznik'te biliyorsunuz hem Cittaslow sakin şehir unvanını aldı hem de e, yılın iki ay, e, ayında ekinoks yaşanıyor. Bu sebeple de çok tercih ediliyor. E, müşteri profilimiz yakın illerimizden Bursa, İstanbul, Eskişehir özellikle hafta sonları bile o yoğun şehir stresinden kaçıp buraya gelip iki gün e, vakit geçirebiliyorlar.
Tabii bu büyük şehirlere yakınlığın avantajı değil mi? Hem İznik için.
Kesinlikle, kesinlikle. Hem yeni yapılan yollar da ulaşımı çok rahatlattı. Yani İstanbul'dan bir misafirimiz bir saat içinde İznik'e ulaşabiliyor.
Doğru. Bir saat içinde geliyor. Ne kadar güzel.
Ee, aynı şekilde Bursa e, yaklaşık bir saat sürüyor. Eskişehir iki saat civarında. Yani bu, bu mesafe kısalığı da açıkçası tercih edilme sebeplerinden bir tanesi. Ee, ama İznik dediğiniz gibi hem tarihiyle çok değerli bir yer hem de doğasıyla çok değerli. Yani İznik Gölü'nün e, güzelliği dışında çevre e, köylerimiz çok gerçekten eski e, ev yapılarında e, ahşap mimariye sahip ve bu da çok dikkat çekici.
Hı hı hı.
E, çok on beş dakika mesafede e, dağ köylerimiz var. Çok da e, kış turizmi noktasında da artık revaçta. E, bungalov evler çok fazla yapıldı. Bunlar da İznik'in ziyaretçi almalarının sebeplerinden birkaç tanesi.
Evet, bu sakin şehir özelliğini değil mi? Mutlaka gelenlere, ziyaretçilerine de yaşatıyor İznik. Ki günübirlik e, gelenler de çok diyorsunuz.
Evet, evet kesinlikle. Evet, kesinlikle. Ee, çok uzun konaklamalı misafirlerimiz çok olmuyor.
Hı hı.
Ee, iki gün, üç gün. Ee, çünkü yakın yerleri de gezmek istiyorlar. Çünkü Bursa da çok değerli bir ilimiz biliyorsunuz.
Evet, mutlaka.
Ee, genelde bu şekilde tur şeklinde düzenleyebiliyorlar. Ama e, artık beş yıldır devamlı gelen misafirlerimiz var bu sakinlik için. Ee, burada sabah kalkıp bir doğa yürüyüşü, yani sahilde bir yürüyüş yapmak, bisiklete binmek, kanoya binmek e, çok keyifli geliyor onlar için. E, o yüzden e, Günlük, yani günübirlik ya da birkaç günlük e, gelen misafirlerimiz çoğunlukta.
Evet, Eylem Hanım, siz işinizi çok seviyorsunuz.
Evet.
Daha önce sohbet ettik sizinle, kısa da olsa. İznik'i de çok seviyorsunuz, işinizi çok seviyorsunuz.
Evet. Evet.
Ama hizmet sektörü e, tabii ki çok kolay değil, çok güzellikleri de var. E, hizmet sektörünü böyle olumsuzlukları demeyeyim ama e, zorluklarıyla birlikte güzelliklerini böyle nasıl anlatırız? İşin içindesiniz. Çünkü insanlar memnun olmaya, mutlu olmaya geliyorlar buraya.
Evet.
E, nasıl dengeliyorsunuz? Aynı zamanda bir annesiniz, eşinizle birlikte otelinizi işletiyorsunuz.
Evet.
Bunları nasıl dengeliyorsunuz?
Aile işletmesi olmamızın şöyle bir artısı var. Ee, biz hep, bizim zaten sloganımız şu, yani İznik'teki eviniz. Gelen her misafirimiz de evimize gelen bir misafir gibi. Ee, çocuklarımla birlikte genelde hep buradayız. Evimiz de çok yakın e, otelimize. Bu sebeple e, çok fazla e, açıkçası zorlanmıyorum. E, hem gelen misafirlerdeki buradaki aile ortamını ve sıcaklığını gördüklerinde bundan memnun oluyorlar. E, bu şekilde
İşinizle yaşamınızı birleştirmişsiniz aslında.
evet birleştirdik ve e, kolaylaştırdık.
Ee, aslında işteki başarı ve sunulan hizmetteki güzelliğin püf noktası da bu. Çok büyük bir ihtimal. Siz severek yapıyorsunuz ve işiniz ve yaşamınızı birleştirmişsiniz.
Teşekkür ederim.
Seyircilerimize e, İznik'e gelmeleriyle ilgili, İznik'e neden gelsinler e, diye düşünürsek neler söyleriz? Onları davet edecek olursak böyle bitirelim.
Ee, İznik doğasıyla, tarihiyle e, çok güzel bir ilçe e, ve keşfedilmemiş bir ilçe. Kesinlikle buraya gelip buranın huzurunu hissetmenizi tavsiye ederim.
Tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Konaklamamızdan da çok memnun kaldık. Her şey için teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz.